Evet. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun. Hadi bakalım, hadi. Beraber. Evet. Allah hayırlı uğurlu etsin. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Ee, ya Allah, bismillah. Hadi bakalım.
Gerçekten çok heyecanlı.
<laughs> Evet, hadi bakalım.
Evet.
Hayır. Ne, ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Yani sekiz hat levhasının bir arada olduğu bir sergi çok güzel.
Tabii bu, bu da şey işte.
Burada bir yazıda bir ihtişam var.
Evet.
Yükselen bir şekilde devam ediyor.
Evet, evet.
الرحيم. كل نفس ذائقة.
Kahramanmaraş Olgunlaşma Enstitüsü Geleneksel El Sanatları alanındaki usta öğreticilerimizle iki bin on sekizden bu yana yaptığımız bir çalışmanın Mevlid-i Nebi haftasına yönelik olarak e, sergisini bugün Abdülhamit Han Camisi e, de sergilemek üzere burada toplanmış bulunmaktayız. dört yıldır dört arkadaşımızın bir arada çalıştığı on Hilye-i Şerif ve iki kıblegah ile bugün burada bu sergiyi açtık. Hilye-i Şerifler Peygamber Efendimizin fiziksel özelliklerini anlatan levhalardır, hususi levhalardır. Hat yazımına e, başlarken hattatlar Rabbi Yesir'le başlarlar. E, icazetlerini de Hilye-i Şerif yazarak alırlar. Hilye-i Şerif bu anlamda değerli, özel, ustalık isteyen levhalardır. E, bu levhaların onunu bir arada görebilmek önemli bir bereketlenmeye vesile olur diye düşünüyorum. İnancımızda Hilye-i Şeriflerin asıldığı mekanların bereketlendiği, e, hastaların Hilye-i Şerif'e bakarak şifa bulduğu, e, kazançlarının arttığına dair e, güzel e, şeyler var, anekdotlar var. E, bunu da göz önüne alarak bugün ikindi namazına kadar Abdülhamit Han Camii'nde, e, on Ekim Pazartesi'den on beş Ekim Cuma'ya kadar da Kahramanmaraş Olgunlaşma Enstitüsü'nde bu güzel koleksiyonu izleyebilir sevgili izleyicilerimiz.